Hasan Özer, Hüsrevpaşa Mahalle Muhtarıyım. Evliyim. İki çocuğum var. sekiz yıldır Hüsrevpaşa Mahalle Muhtarıyım. Mahallemizin nüfusu on dört bin civarında. Hüsrevpaşa yeni yapı, yapılanmaya yüz tutmuş bir mahalle olduğundan dolayı en büyük sorunumuzun kentsel dönüşüm alanında olmasından dolayı henüz e, yani minimum seviye azalt, azaltamamış olmamız. Kentsel dönüşüm sürecinde tabii ki belediye başkanımızın önderliğinde çok büyük bir emek sarf ettik. Bunu da inşallah kendisiyle birlikte yakın bir zamanda çözeceğiz. Mahallemizin en büyük sorunundan bir tanesi, mahallemizin en büyük nüfusa sahip olan bir mahallenin olmasına rağmen Eksiklerimiz konusunda diyeceksen park sorunumuz çok. Mahallemizde park sorunumuz var ve parklarımız bakımsız ve düzensizdir. Bunu da inşallah başkanla birlikte önümüzdeki günlerde oturup çözmeyi planlıyoruz. Başkanla Bitlis Belediyesi ile çok e, iyi bir diyalogumuz var. Birlikte çözme niyetimiz var. Kendisiyle iyi bir çalışmamız var. E, yani Bitlis Belediyesi'nin bugünkü şartlarda biraz yükünün ağır olmasından dolayı, tabii geçmiş olan eski mahallelerimizde şu andaki yatırımlardan dolayı biraz eksiklerimiz var. İnşallah onun da üstesinde birlikte geleceğiz. Birlikte çözeceğiz. Zaten mahallemiz yenidir. E, mahallemiz Bitlis'in e, ilk girişteki, yani Bitlis şehir merkezi ilk girişteki bir mahalle olduğundan dolayı daha böyle modern, daha yani bir yabancı bir misafir geldiği zaman ilimize girişte ilk bizim mahalleden giriyor, tamam mı? Ee, daha parlak görünüm kazandırmayı düşünüyoruz. Yani şehir merkezi olduğunu hissettirmek için inşallah bu çabayı sarf edeceğiz kendisiyle.
Şimdi Hüsrevpaşa Mahallesi'ne e, çok önemli bir ilk ve ortaokul. Onun, onun yanı başında Zübeyde Hanım İlkokulu'nun yeniden onarılmasını talep ettik. Kendisine Bitlis Hüsrevpaşa Mahallesi'nde hiç daha önce yapılmamış iki tane güzel parkı tesis etti kendilerine. Çevre temizliğinden olsun, yeni yol yapımından olsun, kaldırımlarımızın yenilenmesinde olsun büyük bir çaba sarf ettik. E, tabii bu belediye başkanımızın gayretleri de oldu. Bitlis Valisi'nin gayretleriyle oldu. Şu anda mahallemizde hemen hemen diyebilirim ki yaptığımız bütün şeylerin hepsi yedi sekiz yıl içerisinde gerçekleşti. Daha önce bu imkanlarımız yoktu ama eksiklerimiz de var tabii. Mesela eksiklerimiz şu şekil, çocuk oyun alanlarımız eksik, parklarımız eksik, bir çocuklarımız için bir futbol sahamız eksik.
Ne gibi eksiklerimiz?
Mahallenin nüfusunu daha önce size belirtmiştim, on dört bin on beş bin civarında. Mahallemizde yani bir değil, iki değil, üç tane dahi böyle çocuklarımızın oyun alanları olsa, futbol sahası olsa daha önemli olurdu, daha iyi olurdu. Mahalle sakinleri iletişimimiz çok iyi. Kendileriyle her zaman e, görüşüyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Kendileriyle güzel bir iletişimimiz var. Bu konuda bütün Hüsrevpaşa Mahallesi'nin sakinlerine buradan sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Ben onları seviyorum, onlar da beni seviyorlar.
Şimdi aslına bakarsan mahallede komşuluk ilişkilerimiz çok güzel. Bunu da bize vermiş olduğu e, şeyden kaynaklanıyor. Bitlis ilinde hemen hemen hepimiz birbirimize yakın akrabayız. Bu yüzden komşuluk ilişkilerimizde herhangi bir sıkıntımız, kendileriyle çok iyi anlaşıyoruz. Pandemi sürecinden bu yana e, pek fazla bir araya gelemiyoruz. Tabii pandemi süreci dediğimiz zaman herkesi birbirinden ayırdı. Sadece bizi ve komşularımızı değil, hepimizi birbirinden ayırmış. Etkili muhtar deyince her şeyden önce bütün ülkenin, ilin daha doğrusu kurum ve kuruluşlarıyla iyi bir diyalog içinde olmanız gerekiyor. E, mahalleliyle iyi bir diyaloğunuz olması gerekiyor. Tabii bu da imkanlar çerçevesinde derim ki ben şimdi çok şey isteyebilirim ama mesela bir sağlık ocağı isteyebilirim, bir okul isteyebilirim ama şu anda mevcut ekonomik krizden dolayı herhangi bir talepte bulunamıyoruz. Bitlis Belediyesi'ni de anlıyorum. Kendisi şu anda büyük bir sorumluluğun altında. Büyük bir yük var sırtında. Etkili muhtar deyince iletişimin iyi olması gerekiyor. Herkesle iyi bir iletişim olması lazım.
Yani ben o sosyal yardımlar konusunda pek fazla taraf değilim. Çünkü diyeceksin ki niye insanlarımızı biraz çaba sarf etmesi lazım. Çalışması lazım. Emek sarf etmek lazım. Emek sarf etmeden elden aldığın bir şeyle geçinmek biraz zor olur. Ama e, tabii yine de iş adamlarımızdan olsun, Bitlis Belediyesi'nden olsun, sosyal yardımlaşmadan olsun, e, mağdur olan ailelerin e, hemen hemen minimum yarı yarıya böyle bir ihtiyaçlarını karşılamış durumdayız. Ama nereden baksan yine de var yani, eksiklerimiz de var, yok değil. Yani sosyal yardımlaşmanın e, aracılığıyla hemen hemen kendilerine ulaşıyoruz. Tabii telefonlarımız yirmi dört saat açık. İhtiyaç duydukları zaman bizi arıyorlar. Kendilerine iyi bir iletişimimiz var. Vallahi ilginç olay muhtarlara başımdan geçmemiştir ama bir anımız, bir şeyimiz olmuştur elbette. Ama o kadar da önemli bir geçmişimiz olmamış yani bir olay başımızdan geçmemiş. Aslında muhtar olmaktan memnunum. Muhtar olmaktan ziyade hizmet etmekten.
E, halkla diyalog içerisinde olmaktan daha çok zevk ve alırım, daha çok memnunum. En önemlisi muhtar olmanın e, şeyi de millete iyi bir hizmet verirsen memnun olursun. Hizmet vermezsen tabii ki memnun değilsin. En önemlisi de iyi bir hizmetten sonra memnun, memnuniyet, memnuniyet getirir. Şimdi sizin bize bu tanımış olduğunuz imkandan dolayı sizin Bitlis T V çalışanlarınıza, genel yayın yönetmeninize, tüm basın emekçilerine teşekkür ediyorum. Görevinizde başarılar diliyorum. Bir mahallemizin bu pandemi sürecinde hasta olan, hastalığı atlatan bu pandemi sürecinde bütün hastalara ben acil şifalar diliyorum. Mahallemizde bir hafta içerisinde iki tane, üç tane üzücü bir haberle sarsıldık. Bu arada mahallemizin Cengiz ailesine, Soyu ailesine, Öztürk ailesine, bunlara başsağlığı diliyorum. Kalanlara sabır diliyorum. Bizi mahallemizde derinden üzmüşler, üzmüştür bu iki, üç olay. Onlara sabırlar diliyorum. İnşallah birlikte bu acıyı atlatacağız biliyorsun. Yani mahallemizdeki bu iki tane olay, acı olay bizi derinden üzmüştür. Kendilerine sabırlar diliyorum. Bütün mahalleye, mahalle halkına buradan selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Size de teşekkür ediyorum.